Kim var Kerim? Emre.
Kim var geri?
Lan dönsene!
Yapacaktım. Ama geç kaldım.
İlan!
Ben öldüm oğlum top. <laughs> Kaç kaç.
Ya oğlum. O devam etse de onu kesememiştim de neyse.
İlan!
Kestim kestim. Ignite var.
Ya kaçmak var mı adam 5 level ya.
Oğlum adam 3 kişiler.
Bunu da öldürür.
Öldü öldü. Lan Q attım.
Aa.
Ben adamın amına koyayım lan.
La yapma onu öküz işte ya. Abi bu adam satıyor ya. Vallahi satıyor, billahi satıyor bu adam.
Ne yaptın? Bırakın lan adamı.
Benim abilerim var lan. Tuttum mu? Tuttum. Bana kimse karışamaz.
Bot minyonu geliyordur.
Oğlum bir iksir alaydım lan.
Saldır saldır. Korkma abi, sen Türksün.
Yok oğlum ananı sikeyim.
Damarlarındaki akan Türk kanını.
İlhan iyi ki Atatürk olmamış.
Zekalı.
Oğlum ne bileyim önde kimse söylemiyor, daha arkadakilere bakıyordum.
Lan bana niye kaçırdın? Canıma bakın.
Diyor amına koyayım ne?
Ah be koçlarım, ah be koçlarım.
Ye burayı, ye bunu, ye bunu, ye bunu. Çık çık çık. Ye onu İlhan, İlhan ye orayı. İlhan ye orayı.
İlan aldın onu.
Oy İlhan ye, ye.
İlan! İlan!
Helal oğlum, helal oğlum.
Yedi hele.
Yeter lan! Gel abi toplan mide, mide, mide gel benle, gel benle, gel burada.
Bir de
Ya nereye gittiniz ya?
Nereye gitti lan bu?
Burada, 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 burada. İlhan.
Orada mı? Tam takip et, takip et. Mert gel abim, gir abim.
ananızı sikeyim ananızı. Adam tutuştur attı ya.
<laughs> İyi bari birebir trade geldi.
Gidiyorum ben oraya. Geliyorum ben oraya.
Oo. <laughs> Ya ne oluyor?
Ne?
Ya ne oluyor? Hayır.